E, Pegasus'a geçiş yaptığımızda ise onda da biliyorsunuz ki majör rakam psikolojik fiyatlar aşılamadı. altı yüzler üzerine istikrarlı bir yerleşmede başarılı olamadı. Ne dedik hep beraber? altı yüzleri kırdık kırdık kıramazsak ufak tefek geri çekimlerle karşı karşıya bizi bırakabilir. İşte beş yüz elli beş yüz altmış gelebilir. beş yüz elli beş yüz altmışın altına inerse beş yüz otuz bir gap kapatmaya ya da beş yüz beşe olan yatay desteğe doğru bir düzeltmeye inebilir diye ifade ettik. Şu anda yani beş yüz elli beş yüz altmış bölgesindeyiz. Bir an önce beş yüz elli ve beş yüz altmışın altına inmeyen, hep bu beş yüz ellinin altında kalmayan, beş yüz altmış üstü fiyatlayan ve Pegasus görmeyi takip ve tercih ediyor olacağımızı bir kez daha özellikle ifade ediyoruz. Bu olduğu müddetçe bozulma beklemeyeceğiz. Zayıflık, negatiflik beklemeyeceğiz. Hep tepki bekleyeceğiz. Tepki fiyatları da altı yüze doğru, altı yüz yirmi beşe doğru olabilir. Unutmayın. O yüzden şu anlık bir sıkıntımız yok. beş yüz ellinin altına inmedikçe ve beş yüz altmışın üstü fiyatladığı müddetçe de hep yine odak noktamız altı yüz, altı yüz yirmi beşe doğru olacaktır. Yeter ki şu bölgenin altına salmasın. Çünkü altına salarsa beş yüz otuz bir gap, beş yüz beş, beş yüz on beş destek var aşağıda, unutmayın. Hala tutunma çabası.